Gıda maddeleri üzerindeki fiyat artışlarının vatandaşa yansıtılmasının biraz durdurulabilmesi için
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, fiyatları arttıkça esnafın hem kârı hem de satışı azalıyor. Özellikle temel gıda ürünlerinde fiyatların kısmen düşmesi için katma değer vergisinin oranı %1'e indirilmeli ifadelerini kullandı.
tedbir alınması lazım. En güzel tedbir de toptan perakende nihai tüketiciye satışta fiyat birlikteliğinin sağlanması için KDV oranları %1'e indirilmeli. Çünkü toptan alışlarda %1, satışta %8 olan, işlendiği zaman %18'e çıkan. Dolayısıyla vatandaşın almış olduğu ürünün pahalanmasına neden olan bir KDV oranları. Tabii bu mümkün olursa hemen başlatılmalı ki KDV oranlarındaki fiyatlara yansıyan fiyat farklılıkları da vatandaşı bir nebze olsun rahatlatacak. Dolayısıyla vatandaşın bugün gıda maddelerindeki fiyatların önemli oranda artmasına neden olan alışta, satışta, nihai tüketiciye intikalinde veya işlendiği zaman örneğin bir leblebideki fiyat artışını veya işte bir ette, beyaz ette veya sucuk pastırma gibi işlenmiş etlerde fiyatları yükselten oranlardaki bu KDV oranlarının hepsi bir birlik sağlanacak. Yani vatandaş da bu karmaşadan kurtulacak. Hem gelir, vergi konusunda da devletin bir kaybı olmayacak. Daha çok vergi toplamasına katkı koyacak. Herkesin bildiği gibi %1 ile girecek, %1 ile çıkacak. Dolayısıyla vatandaş da burada %18 KDV ödemesi, hele pahalı ürünlerinde, kozmetik gibi veya gıda maddelerindeki fiyat artışlarında zaten bildiğiniz üzere fiyatların yüksekliğinden en çok müşteki olan vatandaş. Tabii bununla birlikte esnaf da fiyatların yükselmediğini söylese bile KDV oranıyla birlikte fiyatların yükseltildiğini vatandaşlar zaman zaman tepki koyuyor. Bunun niye bu KDV oranları yüksek temel gıda ürünlerinde?